Hollywood'un ünlü yapımcılarından Harvey Weinstein bir süredir hapishanedeydi. Cinsel taciz suçlarından hüküm giymiş ve 16 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Weinstein son dönemde ise birçok sağlık sorunuyla mücadele ediyordu. Lösemi teşhisi konulan 72 yaşındaki yapımcının şimdilerde New York'ta bir hapishanede tedavi gördüğü aktarıldı. Bir dönem kalp ameliyatı geçiren film yapımcısı en son Eylül ayında Manhattan'da mahkemeye çıkmıştı. Güvenlik görevlileri tarafından tekerlekli sandalyeyle içeri alınan yapımcı, kendisine yöneltilen suçlamaları defalarca reddetmişti. Yapımcı hakkındaki suçlamalar 2017 yılında başladı. Weinstein, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mahkeme kararıyla 2006'da bir asistana cinsel tacizde bulunma ve 2013'te bir oyuncuya tecavüz etme suçlarından 23 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Oscar ödülü Shakespeare in Love ve Pulp Fiction gibi filmler üreten ünlü ismin yapımcılığını üstlendiği eserler 300'den fazla Oscar adaylığı kazandı.